Herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Abdullah.
Bugün kuzenimle beraber e, biriktirmiş olduğum, yani gördüğünüz üzere şöyle açıyorum, bakıyorum ödüllere. Şöyle bakın. Hiç açılmamış. Sadece en baştaki şey açılmış. E, kutu. Burada da otuz bir tane şeyim var. E, büyük kutum var. Kalan kutularda da savaş kutumda yüz kırk beş tane savaş kutusu, on sekiz tane de büyük kutu var. Ayrıyeten yani burada da mega kutu var. Bunların hepsini bakalım bu videoda açabileceğiz mi? Ayrıyeten e, baktık şey oluyor, e, izleniyor falan, her neyse. Brawl Pass'ı da e, etkinleştirmeyi düşünüyoruz. Şu anlık sadece ücretsizlerle başlayalım. Lafı uzatmayalım, zaten buralarda hızlandırırım. Hadi bakalım başlayalım. İlk Abdullah açsın. Hadi bakalım. Hızlı hızlı açacağım. Evet, Abdullah bir şey çıkartamadı. Buraları hızlandırırım. Yani burayı şey yapayım hızlandırmadan önce. Ben bir yani bu sefer en azından şey bekliyorum. Dur bir dakika. Yani aç. Yani bir en azından bir efsane Crow olsun. Yani bekliyorum bu kadar kutuya. Yani yeter, bu kadar uzattığımız fazla. Hadi hızlı hızlı açalım.
İşte bu.
Evet. İlk yıldız gücümüz Tissolo e, Poco'nun.
Tiz sola.
Hadi bakalım devam edelim.
Yes. Bir tane daha.
Buradan da bir aksesuarımızı aldık. E, Barley'den yapış yapış, yapış yapış sıvıyı.
Altı yazdı. Yes!
Yes. Nani de Nani zaten gelirdi ya.
İşte bu. Çok güzel gidiyoruz.
Sen de efsane gelince koparız. <laughs> Oh. Sprout da geliyor böylece. Evet, gizemleri de tamamladık. Bunlar zaten geliyor.
Hadi mega kutu. Yes. Ne veriyor? Ya El Primo.
Aa, El Primo'nun e, suplex desteği geldi. Devam edelim.
Hadi. Yes.
Oh.
Ya.
Evet, Colt'un yıldız gücü de geldi. Magnum Special neymiş? Colt'un saldırısı menzili ve mermi hızı yüzde on bir artar. Neyse artık. Evet arkadaşlar, şu an üç yüz doksan tane yeşil taşım var ve
Bir tane aldım, hepsi geliyor mu?
sıfır kademi boşver. yüz altmış dokuzuna Brawl Pass'ı alıyorum. Zınk, şu ekranda mükemmel. Gözünüzün önünde mega kutuyu açtım. Evet.
Şimdi hepsini yine açacağız.
Aynen öyle. Lan bir şey ver lan.
Aa, hep altın falan veriyor.
Hadi hadi hadi. Zınk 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 zınk. Aa.
Gale'ı da alacağız.
Dike de verelim. Gelin de alacağız, evet. Gale zaten gelecek ki. O banka. Görüyor musunuz? Sana vermiyor. Şurada bir efsane verse altı yazmıyor. Ben bakıyorum ona çak.
İnadına.
Hadi bakalım. İnşallah olacak.
Eksi ver. Bro.
Şunu yıldız gücü, şunu yıldız gücü iyi olur. Emz. Emz de max. Bu. Bu da. Bu da. Bu da. İşte. Bu.
Hepsi max ya.
Bu bu. Bu bu. Max.
Sekiz. Şimdi Gale.
Gale siktir et. Gale zaten gelecek. Bu ne? Büyük kutu.
Hadi.
Bir şey gelmiyor ki arkadaş ya.
Bir Gale verdi. O da biz aldık.
Rozet ne la?
Ya şey işte. Takım ana menüde kullanacağım şey.
Hadi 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 bir şey ver.
Of, bir de bakmadık.
Hiçbir şey vermedi.
Hadi. Ver artık ya. Bir kro. Tüccar değil.
Hadi yazdım.
Verdi. Ver.
Anam ne?
Sen
Sandy! Efsane, evet.
İşte bu.
İşte bu. X efsanemiz bu videoda Sandy. Şöyle. Gözünüz önünde Sandy geliyor. Ve
İşte bu.
ilk efsanemizi aldık.
Gelecek garanti.
Daha dur, Crow'u da getireceğim. Evet.
İnşallah. Hadi kro ya.
Aa, bir yıldız gücü falan verse boş geçmese bari.
Sen diye verdi.
Versin. Crow falan versin.
Ver. Şimdi Tüccar Gale'ı da aldık.
Tamam, bu şeyi açalım. Evet arkadaşlar, ilk önce e, Brawl Pass'taki şeyi açıyorum. Bir sonraki videoda da e, şu kalan otuz bir tane şeyi açacağım derken açtım. Evet. Kalan otuz tane büyük kutu ve kalan kutuları açacağım burada. Yani bayağı bir kutu açacağım. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz ve bir hesaptan da e, bu şeyi açacağım. Yani Brawl Pass'ı açacağım, yani ücretsiz olanı. Videoları gelmesini bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.